Hoş geldiniz. Saçımı kestim mi? Hepsi kestim. Bir şey alayım gelim kızlar. Tamam, iyi ki varsın. Teşekkür ederim size. Ama sakın bana bakma, tüpüme bakın. <laughs> Eteğime bakın. Ya insanlar beni böyle istiyor. Kapalı istiyor. O yüzden ben saçımı açmayacağım. Böyle kapalı istiyorlar kızlar. Diyor ya seni eski halini istiyoruz. Eski halini beğeniyoruz. O yüzden ben şey açmayacağım saçımı. Ay başım ağrıyor. Saçım çok dökülüyor. Saçım aşırı dökülüyor. Ben üzüldüğüm zaman, strese girdiğim zaman saçlarım hepsi dökülüyor kızlar. Saçım aşırı dökülüyor. Evet. Böyle daha iyi olur bence de. Efekt yüzümde yok. Kesinlikle efekt yüzümde yok. Efekt yüzümde yok kızlar. Efekt ne yapacağım? Ben zaten efekt ne yapacağım ben? Efekt ne yapacaksın? Boş ver ya. Kızlar öyle şeyler konuşma ya. Of. Boş Efe mefeki. Polise, Hülya Mizgin'i polisler mi götürdü? Ne olmuş ki kızlar? Bakayım. Hülya Mizgin yayında kendi kesti. Evet, haberim var herhalde, elini kesmiş. Valla bilmiyorum herhalde dedi. Bilmiyorum ki. Çok kötü durumda. Evet biraz izledim yayını. Biraz izledim, polisler gelmiş herhalde. Hülya'yı götüreceklermiş, öyle duydum. Geçmiş olsun burada, bilmiyorum valla. Ya herhalde o birisi ona küfür etmiş, ne resmini bir yere koymuş herhalde, ona küfür etmiş. Bir şeyler söylemiş, o da üzülüyor herhalde. Zaten bütün Türkiye anladı kim için öyle yaptığını. Boş ver. Hülya Mizgin için zaten kalbimi kırdı. Hülya Mizgin için bana böyle yaptı. Boşa gitsin kız da kimin yanına gidiyor gitsin, bana ne? Kocam değil bir şey mi diye gidebilir yani. Beni ilgilendirmiyor. Bu ışık niye gözüme vuruyor? İyiyim biraz kızlar, iyiyim. İyi olmaya çalışıyorum işte. Uzun sıcak hava. Yaza da girdik ya, hava sıcak ya, kestim ben. Evet, hava sıcak bir de. Gerçekten hava çok sıcaktır. Yaza girdik. Saçımı uzun kestim. Kira 15 milyaraydı. 17 de 15'e ayarladık. 15'e ayarladık kızlar. Çocuklarımı da yanıma alacağım inşallah.
Bana orada IBAN atsın, sıkıntı yok.
Sen nerede oturuyorsun ki? Burada mısın?
Ben Fatih'teyim abla.
Fatih.
Aynen.
Tamam. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sağ ol abla. Sende de hayırlı uğurlu olsun abla bu arada evin.
Sağ ol. Ben biraz korkuyorum bu borcu nasıl ödeyeceğim gerçekten.
Yok abla ya. Dua etmen yeterli.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Eyvallah abla. Abla iyi geceler, iyi yayınlar. Allah'a emanet.
İyi ki varsın.
Çok teşekkür ederim.
Can abi ulaştıracağım.
Tamam.
İyi ki varsın. Teşekkür ederim.
Sağ ol sen de abla, teşekkürler.
Bilmiyorum. Bekleyin kızlar. Tamam, istek atsınlar, istek atın.
İstek alsınlar. Telefonum donuyor, bırakmıyor ki, isteklerim yine gitti.
Aşko sen çok üzülmüşsün bugün ya. Of.
Boş ver ya.
Hele biraz kendine gel. Modunu yükselt.
Kız ne olmuş? Dur bir şey yok.
He, iyi.
Düşünüyorum. Maalesef ben de kullandım kızla, doğru söylüyorsun. Hülya bende kıskandı, hocayı benden aldı. Yalan.
Hocayı senden kimse alamaz.
Hoca benim en iyi arkadaşımdı.
Sen,
Burada bir dakika, kimse yanlış burada anlaşılmasın. Hoca çok bana değer verirdi. En iyi arkadaşım oydu. Benim arkadaşım abim gibiydi.
evet.
Hülya kıskandı. Hocayı yanına doğru çekti.
Yo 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 yo. Hoca adaletlidir.
Hoca hoca
Yazgülü. Bak siz yine arkadaş olacaksınız Can.
tamam, ben o hocaya bir şey demiyorum. Hocanın suçu yok. Hoca iyi. Ben ona bir şey demiyorum.
Hocayla siz yine arkadaş olacaksınız Can. Aa bak ben de buradayım.
Hülya'nın gerçek yüzünü görün. Türkiye Hülya'nın gerçek yüzünü tanısınlar. Sabahta beri Hülya'yı almışlar, küfür ediyorlar ona.
Yo Can.
Doğruları söylüyorum.
Yo vallahi ne olursa olsun.
Heh. Buraya getirecek, konuşsun. Evet, onu yayınıma getiriyorum şu anda. Ona istek atacağım, getireceğim. Biliyor musun kız, ona hesabı var mı? Bilmiyorum ki. Ben de buraya getireceğim onun eski sevgilisini. Doğru söylüyorum.
Aynen öyle.
Hocayla bir işim yok. Benim arkadaşım gibi. Gerçekleri söylüyorum. Evet. Sürekli nerede hesabı?
İki arkadaşlar ekrana
Burada yazsanız hesabı kaç, adam ismi ne?
bol bol beğen.
Doğruları söylüyor kız da, yalan mı?
Ne?
Hülya hocada gözü vardı. Onda gözü vardı hoca. Hülya'nın, Hülya hocanın gözü vardı. Evet, Hülya hocanın da gözü vardı. Hocayı aldı.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Harikasın Nurgen.
Her şey. Zaten beni...
Hangi biriniz hocayı paylaşacaksınız çok merak ediyorum.
Ne?
Hangi biriniz hocayla böyle paylaşım sağlayacaksınız ben merak ediyorum ya.
Bak hocayla işim yok. Hoca benim arkadaşım gibi. Gerçekten arkadaşım gibi.
Zaten evet evet baştan beri de sen hep öyle demişsin. Sen hoca benim arkadaşımdır. Hocayı severim sayarım ama kardeşim abim kardeşim hani senin gibi yakınım gibi diye.
Ama Hülya bunu kaldıramadı. Hülya bende çok kıskandı. Hoca kendine doğru çekti.
Evet. Ama siz hocayla iyiydiniz.
Hocayı doldur. Bir dakika, bir dakika.
Siz hocayla
Hülya bende çok kıskanıyordu. Hoca kendine doğru çekti. Evet hoca. Hülya beni hocada kıskandı. Hocayı elde etmek için çok uğraştı benimle. Benimle çok uğraştı.
Değil mi?
Hocayı aldı, sonra yerinde durdu. Hocayı da temeli benim üstüme saldı.
Evet. Hülya'ya kafaya takmış vallahi bak.
Hocayı temeledi, benim üstüme saldı. Ben doğru her şeyin farkındayım. Salak değilim ki. Evet. Hoca için hastadır. Evet, hasta oldu hoca için. Hasta dedi.
Aslan Bey.
Bir dakika abla. Hasta dedi dedi, kalktı elini kesti. Şu anda eli kesildi. Görüyorsun şu anda. Engelli çocuğuma da laf etti. Allah ne yaptı? Bana hasta dedi dedi, kendisi de eli kesildi. Polise kapıya geldi, onu hastaneye götürecekti. İşte insanlara bile itiraf atarsa, insanlarla bile konuşursa böyle olursun. Evet.
Bir kere adam evli yani. Ayıp. Hoca da Hülya da genç erkekler için gitti kocanla boşandı. Kocam yaşlı diye gitti genç erkekler için. Buranı estetik yapıyor, şuranı yapıyor. Kendi bütün gece yerinde gidiyor. Hiç umurumda değil valla. Ben doğru söylüyorum yani. Yalan değil kızlar. Hiç umurumda değil.
Teşekkür ederim.
Sanki hoca hiçbir kere benim tüpüm değildir. Hoca neresini beğeneceğim?
Tövbe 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 tövbe. Tövbe tövbe.
Al tencere yuvalamış yuvalamış kapağı bulmuş valla. <laughs> Evet vallahi doğru söylüyorum yani. Yalan söyleme, her zaman doğruları söylüyorum. Bütün insanlar da fark ediyor. Tabii tabii, niye elini de kesse hastaneye gidiyor. Kadın hocayı eline almak için benimle uğraştı uğraştı aldı en sonunda. Niye o
Yazgül'ü de çok güzel ama. Ha. Hülya'nın kıskanılmayacak kadar da şeyi değil yani. Rakibi olacak bir kadın Yazgül'ü de yani. Şimdi burada da gerçekten yani şu kadar chat beni izliyor, o kadar chat de onu izliyor. Ama Yazgül'e de baktı, Yazgül'e çıktı, güzel kadındır. Ben de güzelim diyor ama gerçekten güzeldir de kadın yani.
Niye ben hocayı arkadaş olarak sevdim, hemen kıskandı, göz koydu.
Neyse, Hülya da şey yapamadı işte, seni çekemedi, öyle oldu.
Aşk gözü göz koydu adama.
Yo, adama göz koymadı. Bence sana göz koydu Yazgül'ü. <laughs> Vallahi ha. Çünkü baktı, dedi ki benim bir rakibim gelecek.
Bence
Rakibim gelmesin, ben onun önünü geriyim.
Kıskanıyorlar kız buna, benden kıskanıyorlar. Hülya'da genç güzel görünüm, kıskanıyorlar benden.
Ben de.
Hülya bir kere Recep İvedik'e benziyor vallahi yüzü.
<laughs>
Niye susucu dolu? <laughs> Boyu bu kadar. <laughs> Ne kıskancım. Benim boyum onu geçiyor.
Ay maşallah maşallah.
Boyum posum var. Fizim tipim güzel. Hülya aynı yaşlı kadınlara benziyor vallahi.
Yazgül'ü sen evine geçsen var ya çok güzel olur ha. Oh keyfine rahatına kendine öyle güzel bir yer yap. Yayın yeridir.
Evet.
Oh yayın koltuğudur şeydir. Kendine öyle bir yer yap. Ya da evin içini gezdir millete tek tek. Oh sonra dışarıya çık.
Evet.
Ama siz hocayla gene görüşeceksiniz ha Yazgül. Sanki ya içimden öyle geçiyor.
Allah korusun. Allah korusun. Allah korusun. Allah korusun.
He he sen
Hediye için sağ ol. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim.
Uuu.